Merak edenler için e, elimize aldığımız Bosch H T B on iki E dört yüz elli sekiz T modelini sizlere kutu açılışı yapacağız. İleride merak edenler belki biz de e, para kazanmak için videoyu çekmiş olacağız. Değil mi hanım?
Evet bey.
Bey dedik. Şimdi kutu burası cart yap olmuş. Cart olmuş böyle havadan.
Aynen.
Böyle daha pratiklik. Şöyle basıyorsun. Böyle bakalım. Bak çok hızlı, çok iyi. Bak kesme tüyoları da veriyoruz.
Kutu, kutu açılış uzmanımız.
Bu arada e, teslim aldık. Kapalı teslim aldık. E, eşim aradı. Videoyu çeken arkadaş olur kendisi. Değil mi Ebru Hanım?
Evet evet ben kut, kutunun e, teknik servis tarafından mı yoksa bizler tarafından mı açılıp açılmayacağını sordum.
Evet.
E, teknik servis onun için kuruluma gerek olmadığından kendimizin açabileceğini söyledi.
Senin ağzını yerim.
Olur.
Güzel karım konuştu. Bir köpük. Buna para vermedik ama faturada yazmıyor.
Oo, tam. Evet, gör, görünmüyor.
Hmm.
Ma- çok yukarıya kaldırmaman lazım.
Tamam. Neyi? Dikkat, attention. Aynı kelime. <laughs> Ürünü çıkarırken tutamağı kullanma. Ha, do not use handle unbox. Ürünü çıkarırken straforu kullan. Hayda. Yani ürünün şurada herhalde bir yeri var. Tutmalık, onu kullanma diye yazmışlar. Şöyle.
Kaydı durdurduk, orada bir elimizdeydi. Evet, bir daha devam ediyoruz.
Hı. Evet, devam ediyormuşuz. Durmuş kayıt olabilir. Şöyle bir ayna boy köpük daha. Herkes konuşuyor, ondan gevezelik yapıp konuşuyoruz işte.
Sağ köpük, sol köpük.
Rengi neydi kız bunun?
Bu inox.
Inox. Renk kartında öyle mi yazıyor?
Ha, evet, evet. Bir beyazı var zaten, aynı ürün. Hani birebir aynısı dendi. Biz yetkili servisten aldık. İnternet alışverişi değil o. Yetkili servisteki arkadaşlar e,
Neden? Anne hediyesi.
anne hediyesi. Evet, biz almadık bu arada, aynen bu hediye.
Biz almadık, o yüzden var. Kaynana hediyesi.
E, benim anacığımın hediyesi.
Neden? Fırın yok. Biz bu arada yeni evliyiz.
Yeni evliyiz, evet.
on ay oldu da evimize daha yeni içki resim. Şuradan tutmayın diyor. Demir var. Şimdi her saçlarım çıkacak. Böyle.
Engellerim ben.
Ana gök tarafından açacağız.
Olur. O sanırım açma kapama demiri. Şimdi ürünü bana döndürmen gerekecek.
Evet. Ne canım?
Bu şeyse ya bunları iki sene ben saklıyorum.
Hı hı.
Bakalım Ebru Hanım attırmadan nasıl şey yapacağız.
Evet, ben de şöyle bir yaklaşarak şu ön panelini çekmek istiyorum ama ön panelde bir e, koruma filmi olduğu için maalesef tam netlik kazanamıyoruz. Biz şöyle bir uzaktan görüntü alalım.
Çek beni de, beni de çek.
Ee, burada kontrol paneli var. Yukarıda e, süresi, altta ısısı ve alt, en altta ise e, pişirme türlerini göstermekte. Şimdilik şöyle bir döndürüp iç kısmını da e, sizlere çekmek istiyoruz. Yan tarafta e, beyim fışırdatma yapıyor bize. Şimdi yan taraflardan bunun etiketlerini sökelim beraber. Ee, tekrar merhaba. Biz yan taraflarındaki şu mavi bantları sökerek başlayacağız ki fırının iç kısmını da gösterebilelim. Çünkü yan tarafları bu mavi bantlar tutuyor.
Bu açılmış mı? Denemişler mi? Ne olmuş?
Çok böyle kuvvetli bir yapışkanı olmayan, hani iz bırakmayan bantlardan diye tahmin ediyorum ama.
Yok, biraz bu açılmış gibi duruyor. Hiç sevmeyiz. Gider raflarda en arkadakini alırız.
Aynen, hiç tarzımız değildir.
Ortadan alırız. Ben hiç sevmem. Bak açılmış. Buradan da böyle bir tepki yemiş.
Bakacağız bakalım içinden neler gelecek.
Bir kırığı da var küpün. Ayrıca onu da söyleyeyim. Bilmiyorum, benim tahminim bu yönde.
Ürünün açılıp bize e, bakalım herhangi bir defosu falan var mı? Herhangi bir yerinde vuruk.
Evli olmasaydım direkt arardım manyak gibi. Öyle arızalı satıcılar da var. Alıcılar, çok özür dilerim.
Evet, içerisinde
Full açılmıyor. Full açılmıyor. Oh!
evet, şekilde görüldüğü üzere evet bir fare kapanı gibi de geri kapanıp eli sıkıştırabiliyor.
Hmm.
Buna dikkat etmek lazım.
Acaba şundan dolayı mı? Yok. Tam açılmıyor. Şunu da paket yapmışlar. Bunu açıp bakmışlar herhalde de. Bunlar tabii açılsa. Hı. Üstleri rezistansı.
Evet, üstte bir aynen rezistans kısmı var. Ee, içerisinde altta da tabii biz çok göremiyoruz ama altta böyle şurada bir gri buton var.
Wow, çok güzel çekiyor şu an.
Evet, gri bir buton var.
O ne ki?
Aydınlatması var içeride ve yan tarafta şu sağ tarafında da e, fanı mevcut. Tabii e, fırında herhangi bir ürün pişirmeden sanırım çok da yorum yapamayacağız.
Dört tane rafı var.
Aynen.
Sonra gel- gelen şeyler yetkili servis, yüzde doksan kullanma kılavuzu ve garanti, yuvarlak tepsi, ızgara rafı ve standart dikdörtgen tepsisi var.
Hı hı.
üç düğmeli sekiz üstten yap fan var. E nasıl oluyor bunların ikisini birden nasıl çalıştırıyor? Bu fan. Alttaki de fan.
Bu yok. E, onları söyleyeyim ben hemen.
Alttan yap, üst alt üst.
Yok, bu e, ızgara kısmı sadece ızgarasını çalıştırıyor. Bu alttan ısıtma. Bu alt üst ısıtma. Aynalarının alttan fanlısı, alt üst fanlısı.
Ha, fan su.
Fanlısı, fan fan.
Tamam. Max iki yüz derece, üç yüz derece değil. Bilmiyorum, yemekteyiz. üç yüz, üç yüz, üç yüz oluyordu.
üç yüz olmuş oluyor sanırız.
Yani dört yüz değil o zaman. Bu ne? Zaman.
O da zamanlayıcısı. Zaten
Ha, kendim bak döndü.
hemen tik taklamaya başladı.
Bakalım nasıl çalışıyor.
Aynen, bakalım son bitirme sesi nasıl? Bunun içinde olup olmadığını test etmek amacıyla açtıklarını ümit ediyorum.
Ha.
Öyle ümit etmek istiyorum. Herhangi bir vuru, kırı, herhangi bir iz yok etrafında. Şöyle bir bakıyorum ben de. Tabii üstten çekim yapmıyorum ama onlar standart kir.
Standart tier. Fiyatı dahil mi?
Ee, bundan beyaz olan versiyon arasında ufak bir fiyat farklılığı var. Hani çok böyle bu uçurum fiyat farklılığı yoktu.
Bunlar ne mesafe alsın canım.
Galiba sanırım tamamıyla duvara yaslamaması adına. Şimdi biz bir de buna ekstra bir dolap da almamız gerekiyor. Bir önünü tekrar döndürelim bakalım. Son bitirme sesiyle de biz de bu videomuza son verip veda edelim.
Aha ben çıkıyormuş.
Evet evet sen görünüyorsun, merhaba. Sen ve güzel bisiklet tişörtün.
Zaman bekliyoruz.
Evet, zamanı geçmesini bekliyoruz. Kaset boş bir.
Aslında daha cılızdır da şimdi tabii alışık olmadığımız ortamlar.
Aynen. Bizim bir ürün açılış videomuz daha vardı değil mi? Bir e, dizüstü bilgisayarımız, bir laptop açılış videomuz da var. Belki onu da yayınlarız bundan sonra.
Senin şey yok, grafik tablet.
Ha, grafik tablet aslında bizim e, yayınlanmamış birkaç tane ürünümüz var. Zamanla.
Telefonlarımız var mıydı? Benimki.
Telefon vardı sanırım. Bir e, Poco, Poco telefon açılışımız var.
Bayağı bayağı başlarsak bu işe iyi gideceğiz.
Hala sürenin dolmasını bekleyip tın etmesini bekliyoruz.
Aptalca konuşuyor mu? Bam bam. Ya koyacağız videoları. Bak bunları normalde muhabbet yaparız da biz geyik olarak böyle video karşı gelince garip geliyor.
Süre bitti ama ötmedi. E, geri sayım sona erdi. Ancak bir ermedi gibi mi?
Ermedi gibi. Çıt çıtı bitti.
Çıt çıt bitmesi demek sürenin geri sayımı bitti demek.
Alarm.
Alarm yok.
Hı. Ana. Tam gelmedi ama sıfır sıfırın olduğu yere.
E, tamam, elle getir bakalım.
Elle de gelemiyor. Ha, geliyormuş. Bu ne? El var. Bu sesin gelmesi lazımdı.
Evet, neyse bakalım. İlerleyen zamanda bakacağız.
yirmi dakika bekle.
Evet, önümden bir göbek geçti.
Yemek geç. Bir yandan çalışıyoruz.
<laughs> Neyse, bu sürenin geçmesini beklemek bayağı bir zaman alacak.
Home okuyacağım.
Görüşmek üzere.